Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't, ain't no mercy, ain't, ain't, ain't no mercy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün beyler e, gameplay videosu çekeceğim. Şu anlık ilk bunu yükleyeceğim. E, nakit harcama videosu. E, beyler bugün bildiğinize göre e, karne günü. Bu videoyu muhtemelen siz bugün izlersiniz. Yani cuma günü. E, on liralık çektim arkadaşlar. üç bin sekiz yüz elli nakit. İçeride on bir nakit vardı. üç bin sekiz yüz altmış bir nakit. Ee, beyler bakalım şimdi. İlk önce ben size bir envanterimi göstereyim. Şöyle e, silahları. Şöyle. Yani çarda hiçbir şey yok, onu söyleyeyim. Ee, böyle. Böyle işte beyler. Burası böyle. Altın set var zaten. Bu zaten iki yüz on beş. Aynı özellikler mevcut. Sadece bunda G P veriyor fazladan. Görünüşte. Burası da böyle beyler. Burada da bu yani beyler. Fazla bir şey yok çarda. Ee, hediye kutum da o kadar fazla bir şey yok. Böyle şeyler var. Hızlı hızlı göstereyim. Neydi ha? Beyler çarda mızrak var da rütbe etmiyor işte. Ona üzülüyorum. Dur bakayım neredeydi. Evet böyle böyle. Yani çarda şöyle bir Raynor Wayne dizebilirsek üç bin sekiz yüz elli nakite bakalım. üç bin sekiz yüz elli nakite çift set üç yüz dizebilecek miyiz? Beyler e, özelden kutulara hemen bakalım. Hmm. Bu ne lan? Sömestr kutusu. Ne veriyormuş? Şöyle sanki. Aman boş boş şeyler boş. Beyler e, kutularda bir artı beş. Dur dur şeyi çok merak ediyorum. Oh be, şampiyona tamam bir artı yirmi var. Bir dakika beyler, şurada şey yapabiliyor muyuz? Meydan oku diğer. Burada şey yapmışlar diye bakıyorum da beyler şu an. Bir saniye beyler, hemen geliyorum. Evet beyler, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, burası böyle beyler. Şans kutumda var. E, şimdi şuradan bir diğerden şans kutusuna işaretleyeyim. iki yüz tane açar mıyız? Yok. yüz elli tane açarız ama. on bin tamam. Beyler alacağım şeyler şampiyona kasası.
Aldık. Tamamdır. Bir de beyler, e, bir de ben e, yakın bir kardeşime göndereceğim hediye olarak. Şampiyondan göndermeyeceğim çünkü fazla yok. Hediye yollayalım şuradan. Eee ismi buydu. Aynen. Tamam. Geliyor değil mi beyler yine? Heh, tamam. Ee, bir tane de şans kutusu yollayalım. Çünkü altın alamıyoruz. Platinyum yok zaten. Yine yollayalım. Yolladım beyler. iki yüz doksan sekiz nakit şimdi harcamamız lazım. Çağa gel. Ulan bir tek bu alınıyor. Bakayım başka bir şey var mı? Bu ne? yüz seksen sekiz. yüz nakite bir şey alınıyor mu? Bir dakika dur. yüz nakit, yüz. yüz nakit. Dur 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 dur. yüz nakite bir şey. Durun beyler, olabilir yani buradakiler. iki yüz elli. kırk sekize bir şey var mı? Bir dakika. Burada ulan hepsi üç yüz ya. kırk sekiz nakite bir şey var mı? Burada bakayım bir. Burada yok. otuz sekiz. Bir saniye beyler, bir hesaplama yapayım. üç bin sekiz yüz elli. Ha tamam dur. Bir dakika. otuz sekiz. Bak bir dakika. Nakit kupa gelelim. Çünkü nakit kupamda ee, günlük biletler üç bin sekiz yüz elli var. üç bin beş yüz altmış üç. Şimdi benim ne kadar nakit harcamam almam lazım? on bir nakit kalacak yani. Bir dakika o zaman. Ee, dur, silah, bıçak. Buradan doksan sekiz, tamam. Bomba. Tamam. Bir tane daha aldık mı? Ananı satayım, olmadı. Abi biz ekipman alık yapacaktık. Bak burada bu da var, bunu da almadık. Ya abi. Neyse beyler, sağlık olsun. Demek ki kısmet değilmiş. Neyse beyler, biz kutu açılımımıza geçelim. Ee, şuradan şunları kullan. Bismillahirrahmanirrahim. İlk beyler e, şans kutusundan başlayacağım. İnşallah güçlü kullanıcı çıkarabiliriz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tek istediğim güçlü kullanıcı. Bunu animasyonsuz açalım. Hadi lan. Ulan üçlü kullanıcı versen yeter. Başka bir şey istemiyorum ya. Allah lütfen. Tamam. Bombamızı çıkardık. Hadi. Hadi oğlum. Böyle. Tamam. Abi lütfen ya. Lan tek istediğim güçlü kullanıcı ya. Abi. Son on tanesini böyle animasyonla açacağım, onu da söyleyeyim. Ulan hadi ya. Güçlü kullanıcı çıkıyor diyorlar ama. Bilmiyorum beyler. Dur bakayım, dur dur. Aha, asalet dövmesi çıkardık. Fena değil. S G'miz olur. Oo harika, tamam. Hızlı gelişim puanı rütbe atlamak için yeter. Gerçi bende on günlük falan vardı ama. Bakalım. Çıkana bak ya. Adam akıllı bir şey çıksan çok mu istiyorum ya? Tek güçlü kullanıcı istiyorum senden. Başka bir şey yok. Allah'ım inşallah çıkar. Zafer engelleyici. Bir artısı var. Ya kelebek dövmesi nedir ya? İnşallah bu kadar şanslı olmayız ha. Kamp mı etki etti acaba? Barbaros'tayım da. Dur dur. Lejyoner'de açalım. Bir de orada bakalım. Şöyle oda kuralım, odada açalım. Bakalım. Çıkana bak ya. Gerçi o da güzel silah da ben sevmiyorum. Çıkmadı amına koyayım ya. Neyse silah çıkma. Dur animasyonu unuttum. Bundan da bir H K M C istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Vallahi bir H K M C versen yeter. Bunlar full dönüştür dönüştür full. Abi el verici M C'yi ne yapayım ben ya? Aha H K. Bir haftalık tamam. Hadi. He, benim G L yok. S Z S S R.
Hadi öpeceğim bak. Hadi. Full dönüştür, dönüştür, dönüştür. Hadi hadi. O H K tamam H K. Bir S L çıksa. Bir S L çıksa yeter. İki günlük çıksa bile yeter lan. Hadi. Hadi o çıkmadı. Abi bu nasıl ne yapayım ben ya? Daha animasyonla açacağım beyler geri kalanını. Şampiyon kasasını da animasyonla açacağım. M iki yüz. Bu silah da güzel lan aslında. K iki T T bir şey bir şey. P doksan piksel. Evet, abi H K bayağı çıkardık. iki haftalık oldu sandım bu kadarıyla. S Z A T. Lan bir S L çıkarayım var ya. Bir şey istersen neyim amına. Amına koyacağım ya. Hadi. Abi elbet S L istiyorum. A T nedir ya? Of of hadi ya. Hüsrana uğratma bizi. Son dört kutu. İçime doğdu var ya, çıkmayacak. Çıkmayacak var ya. Beni yanıltsa var ya. Oo, çıkmadı. Zaten son kutudan hiç çıkmaz. O yüzden sıkıntı yok. Evet. Evet, şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Hmm, kutu. Bunu başka kapta açacağım tabii ki de. Nerede açacağım? Kartal'da açacağım lan. Kartal'da bayağı bence iyi şeyler çıkıyor ama. Dur bakayım. Şöyle bir yenileyelim. Şimdi şuradan kutularımızı açmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi! İlk kutudan al sancak. İlk kutudan. Tamamdır ya. Abi Raynor, Baines karakterleri ve setleri, bir de takla çıkarsa yeterim. Hadi. Ejder balsı gayet güzel.
M iki yedi G güzel. Hadi oğlum. Abi bu ne ya? Hadi. Hadi lan. H K Ultimate. Abi bir takla ya Raynor Bane çıksa yeter bana ya. Raynor. Raynor seti çıksın hadi. Gözünü severim. Hadi. Öperim. Saladin tamam. Abi lütfen. Lütfen. Set çıksın Raynor'un. Raynor seti çıksın lütfen. Bismillah. Bismillah. Zayıf Ultimate tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Neler çıkıyormuş hadi. Ulan şu özel kurt yeteneğini istiyorum ya. Hadi. Tövbe tövbe. Ne çıktı? Zayıf Black tamam. Bakmıyorum beyler şu an. Ne çıktı? Beyin efsane paket tamam. Beyin çıksa, beyin çıksa yeter. Abi Magnum çıkıyor ya. Abi lütfen lütfen hadi. Abi zıt olmasın ya. Abi beyin efsane paket geldi yine. Lütfen beyin gelsin lütfen. Abi. Lütfen ya. Takla ya. İşte bu ya. Bir Raynor, bir de Bane'le Raynor'un seti çıksa tamam abi. Hadi. U T X tamam hadi. Son dört kutu. Hadi. Abi çıkan şeye bak ya. Hadi o o o o o o. Ağzına edeyim ya. Hadi ya. Hadi lütfen ya. Bir Raynor ya da Bane'in seti. Raynor seti. Abi bok çıktı ya. Ya Bane ya da Raynor'un seti. Başka bir şey istemiyorum. Ağzına sıçayım ya. Zıt şeyler geldi ya. Neyse beyler. Özel kurt yeteneği ve ultimate'i çıkardık ya. Yeter bize. Neredesin ultimate'im benim? Muah. <laughs> Tamamdır. Neyse. Şimdi taklayı tabii ki de kullan. Tabii tabii ki de kullanıyoruz. Magnum Chi Pro kullan. Bebeğim. Bunu da kullan. Bunu da kullanıyorsun. Tamam mı? Zayıf Ultimate'i de kullanıyoruz. Bunu da kullanıyorsun. Tamam mı abicim? Yakışıklı çocuk. Amına koyayım ya. Raynor var seti yok. Bane seti var, Raynor yok.
Ultimate'im. Bebeğim lütfen lütfetmezse söverim. Heh, tamam. Ee, şimdi dur. H K. H K. Bir tane de bir haftalık vardı, dur. Gözümden kaçmadı değil. Ulan bir Ryan Bane ya da Raynor seti çıksaydı var ya. Dünyalar benim de ha. Evet, dur bakayım dur bakayım. Bunu da kullanalım. Asalet. Bunu da kullan abi. Şimdi hızlı altın kullan. Şu combo kullan. Bombamız var, tamam. İntihar engelleyici beyler. Hiç kullanmak istemiyorum çünkü lazım olabiliyor. Ee, bakayım başka. Aha, Zaitsev. Tamam. M K yedi G kullan. M K yedi G kullan. Beyin efsane paket. Ulan ne kadar sinir oldum var ya. U T X. U T X'i kullanmak lazım. Unicorn dövme setim var zaten, Cowboy. Evet Cowboy, amına koyayım Cowboy'u. Neyse. Şöyle hemen kullanalım ultimate'imizi. Ve her hafta gelecek yanına nakit harcama videosu, onu söyleyeyim, haftalık çünkü çekiyorum. Bakalım bakalım nerede H K'mız? Gel bakayım buraya. Buraya bir ultimate. Şuranın yerine. Dur bir dakika, bilek mi güçlü? Muhtemelen bilek güçlüdür de. Bilek karşılaştır ultimate. Bilek bebesine veriyorlar. Tamam. Lan dur tamam. Lan tamam tamam. Şuraya bir ultimate. Bakayım başka ne var? Şuraya ultimate, şuraya ama şey koyacağız. Bakayım. Ayar. Tamamdır ya. Dizdik dizdik çarı. İkinci olarak Magnum G Pro. Yani iki günlük şey var. Basıyorsak zaten diyeceğim de. Ejder baltası. Ejder baltası. Severim seni. Bombalarda red tamam. M K yedi G. Oo beyler çarı dizdik. Oo, oo. Unicorn. Şu anda unicorn kullanıyorum çünkü biraz sonra takla videosu gelecek beyler. Çıkar lan şu zımbırı. Seveyim senin gözünü ya.
yirmi kırk mesafesi neyse. Tabii daha iyi. Karakter olarak tüh, bunu kullanayım. Kırmızı zaten bu var. Kırmızıda özelim var lan. Dur, kırmızıda da özelim var. Gözümden kaçmadı değil. Lig Mail özel versiyonum vardı, dur. Nerede o? Nerede lan o? Buradaydı lan. Heh. Tamam. Hoppala, hoppala, hoppala. Hoppala, hoppala, hoppala. Tamamdır beyler. Ulan senin gözünü seveyim ben. Ultimate. İlk kutudan ultimate çıkarmak. Videonun başlığı bu olabilir. Ee, evet beyler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz. Böyle nakit videoları daha çok istiyorsanız e, like e, like tuşuna basmayı unutmayın beyler. Yorumda da e, du-, e, videodaki durumu belirtirsiniz beyler. Beyler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.